Herkese merhabalar. Bugün sizlerle değişen Türkçe sınav sistemi üzerine konuşmak istiyoruz. Türkçe sınav sistemini üç aşamalı düşüneceğiz bundan sonra. Yazılı kağıdımız birinci aşamamız, dinleme ikinci aşamamız, konuşmada üçüncü aşamamız. Biz birinci aşama üzerinden başlayalım. Birinci aşamada sizler normal yazılı kağıdı alacaksınız. Bu sefer açık uçlu sorular ağırlıklı olacak. Mesela elinizde bir paragraf sorusu var ve bu paragraf sorusundan ana fikir istenecek. Ana fikri bulmanız için sizlere biz eskiden dört şık veriyorduk ve siz buradan birini seçiyordunuz. Yeni sınav sisteminde artık açık uçlu olacağı için siz kendiniz ana fikri bulup yazacaksınız. Bütün soruları böyle değerlendirebilirsiniz. Buradan aldığınız notun yüzde ellisini karnenize yansıyacağını unutmayınız. İkinci aşamada dinleme olacak. Dinlemede de şöyle bir şey var. Öğretmeniniz mesela akıllı tahtayı açtı. Size oradan bir metin dinletecek. Ama öncesinde diyor ki ben size beş tane soru soracağım arkadaşlar. Bu beş soruyu bana yazılı olarak vereceksiniz. Ne yapıyor öğretmeniniz? Tahtadaki metni size dinletiyor. Sonra o metinden daha önce oluşturulan beş sorunun cevapları size yazılı olarak isteniyor. Oradan da aldığınız notun yüzde yirmi beşi hesaplanacak. Daha sonra üçüncü aşamamız olan konuşma bölümündeyiz. Konuşmada da öğretmeniniz bir hafta, bir gün, bir saat öncesinden size bazı konular verecek, bazı başlıklar verecek ve bunlarla ilgili sizin konuşma yapmanızı isteyecek. Sizler tahtaya çıkacaksınız, selamlamanızı yapacaksınız. Göz teması, jest, mimik vesaire ile birlikte bu konu üzerinde bir dakika, üç dakika, iki dakika konuşma yapacaksınız. Tabii bunların bir ölçü çizelgesi var. Öğretmeniniz bu çizelgeler üzerinden sizin notunuzu belirleyecek ve bunun da yüzde yirmi beşini alarak bir karne notu oluşacak. Şöyle konuşalım. Mesela yazılıdasınız ve yazılı kağıdından seksen aldığınızı düşünün. Yazılı kağıdından seksen almak demek yüzde ellisi kırk puan demek. kırk puanımızı not aldık. Daha sonra dinleme metni için öğretmeninizin yaptığı çalışmadan da doksan aldınız. Bu da yirmi iki buçuk gibi bir puan yapıyor. Çünkü yüzde yirmi beşini alıyorduk bunun. Daha sonra konuşma metni, konuşma çalışması için tahtaya çıktınız. Hani biraz heyecan yaptığınızı, biraz e, olaya olumsuz yakalandığınızı, biraz paniklediğinizi düşünürsek oradan da hani altmış aldığınızı düşünelim. altmışın da yüzde yirmi beşi arkadaşlar on beş puan yapar. O zaman şöyle oluyor. Yazılıdan kırk, dinlemeden yirmi iki buçuk, konuşmadan da on beş buçuk aldınız ve yetmiş yedi buçuk gibi bir notunuz oluştu. yetmiş yedi buçuk not ile arkadaşlar öğretmenin de söz notları vesaire etkileme, etkileşimi olabilir. Bununla birlikte bir yazılı notu, karne notu ortaya çıkacak. İlk açıklamalardan tekrar ediyorum. İlk açıklamalardan bize yansıyan sanki ilk etapta yetmiş alamayan sınıf tekrarı yapacak kalacak gibiydi. Sonra biraz o değiştirildi. Ee, İşte yetmiş alamayan öğrenci takdir teşekkür alamaz moduna getirildi. Bu konuda kesinlikle şu şöyle olacak dememiz doğru değil arkadaşlar. Ama yetmiş alamayan öğrencilerimizin takdir ve teşekkür almasının çok zor olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili bu videoyu izledikten sonra yeni yazılar gelir, yeni yönetmelik oluşur, değişir. Bunun hakkında çok bir kesin yargıya varmadan, kesin sonucu görmeden bir şey söylememiz doğru değil. Ama bir öğrenci eğer yetmiş alamamışsa Türkçeden çok sıkıntılı bir durum oluştuğunu, kendisi için zor günler olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu sistemin işe yarayacağını, öğrencilerin biraz daha olaya motive olacağını hissediyorum. Zaten görüyorum, okulda da görüyorum. Hocam bu nasıl olacak, hocam şu nasıl olacak dediklerinde. Bir de işin güzel tarafı, çocuklar artık tahtaya çıkıp bir topluluğa hitap edebilecek. Yani önce bu sınıftaki bir topluluk çok daha böyle tanıdığı insanlara bir hitap edecek. Öyle öğrencilerimiz var ki sene başına sene sonuna kadar tahtaya çıkıp da hiçbir şekilde sunum yapmıyor, soru çözümü yapmıyor. E biz bunu zorla kaldırdığımız zaman e, belki de çocuğa ket vurmuş da olabiliriz, olumsuzluk da yaşayabilir. Hatta bazı öğrencilerimiz kimler okumak istiyor dediğimiz zaman parmak bile kaldırmıyor. Hani onu zorla okutmak da çok da doğru olmuyor. Çünkü okurken yaş grubu itibariyle çok düşünmeden arkadaşlar ona gülebilir. Bu onun hayatında iz, eğitim hayatında iz bırakabilir. Ama bununla birlikte artık her çocuk tahtaya çıkacağını bildiği için önceden hazırlığını yapacak. Ben burada yazının açık uçlu olmasından veya dinlediğini yazıya döküp soruları bize cevaplarını vermesinden ziyade özellikle o konuşma bölümünün çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize bir öğrenci tahtaya çıkıyor. Öğrenci tahtaya çıkıyor. İşte ona bir konu verdik. Ne dedik? İşte mutluluk, paylaşmak ve hatta çay. Ben hatırlıyorum, bana lisede çay verilmişti. Çayla ilgili üç dakika konuşmam istenmişti. Ben çıktığımda merhabalaşmıştım. Hocama, sınıfa merhabamı vermiştim. Göz temasıyla bütün arkadaşlarıma ulaşmaya çalıştım. Jest mimiklerimi kullanarak üç dakika sürmemişti ama e, güzel bir çalışma yaptığımı hatırlıyorum. Arkadaşlarım da bu sene tabii altı ve yedilerde bu nasıl olur, sekizlerde nasıl olur bilmiyorum. Biz bunların hepsini çocuklarımızı puanlarken düşünerek, hareket ederek puanlamalarını yapacağız. Ama öğrencilerimizin de e, bunun için güzel bir hazırlık, güzel bir heyecan, güzel bir artı olacağını düşünüyorum öğrencilerim için. Şimdilik bizim bilmemiz gereken üç aşamalı bir yazılı notu oluşumu var. Karne için üçün, üç notun birincisi yazılı kağıdı, ikincisi dinleme anlamı, üçüncüsü konuşma arkadaşlar. Bu üç aşamadan sizlerin yazılı notları ortaya çıkacak. Bununla ilgili değişiklik olursa biz burada yine paylaşımlarımızı yapacağız. Herkese iyi günler diliyorum.